O zamanlar büyük kentlerin varoşlarında hayatın dengesini tartan öğrenciler vardı. Taşralı yüreklerinin tedirgin terazileriyle. Öfkeye benzerlerdi biraz, aceleci sert, tatlı, sevgi kadar yumuşak, yoksulluk kadar katı. Yürüyüşleri önemli, susuşları anlamlı. Birer düş damlasıydı duruşları rengini evlerden alan. Sözleri alışılmış görüntülerin örtülerini aralardı. Bir köprü kurup sorulardan hemen kendilerince bilinen iki şey arasında, sular gibi akıp altından, üstünden rüzgar gibi geçerek o masal ülkesinin kapılarını zorlarlardı. İnançları kadar yalın kılıcıyla yanıtlarının. Boyları ırmak kıyılarında serin söğüt dallarıydı. Biz o çocukları hiç anlamadık. Biz o çocukları tanımadık hiç. Şimdi düşünüyorum da korkmayan yanımızmış o çocuklar bizim. Ama biz korktuk. Konuşan yanımızmış o çocuklar bizim. Ama biz sustuk. Düşleyen yanımızmış o çocuklar bizim. Ama biz düşünmedik. Direnen yanımızmış o çocuklar bizim. Ama biz teslim olduk.